Değerli kardeşlerim merhaba. YouTube'dan bizi izlediğiniz için öncelikle teşekkür ederiz. Kanala destek olmanız çok önemli. Like atıp abone olursanız çok mutlu oluruz. Hepinize teşekkür ederim. Keyifli seyirler.
Üçlü çıkıyorsun. Torreira'nın yok. İleride Osimhen'in yok.
Evet evet.
Ulan amına koy çocuğu.
Yok ya.
Stoper'de Amrabat oynattım. Sen ne anlatıyorsun lan?
Ya eyvallah. Eyvallah.
Ne anlatıyorsun?
Orası öyle.
Ben tam kadro mu geldim koyayım? Bu neyin yolu böyle?
O da haklı.
Yo, yol yapmıyoruz. Biz her türlü sizi sikeceğiz. O ayrı mevzu da.
Bizi sikeceksiniz.
E tabii canım. Sizin arenadan çıkışınız olmaz da.
Ulan daha en son maç çıktım. Nasıl çıkışım olmaz?
Bak ben geçenlerde gene söyledim.
O on kişiyle çıktım. on kişiyle çıktım lan. seksen dakika on kişi oynadım yine çıktım.
Ben geçenlerde gene söyledim. Fenerbahçe'nin kalan maçlarda en basit maçı şu an Galatasaray maçı.
Yani o biraz şov oldu şimdi. O biraz
Yo abi
<laughs>
şov oldu.
onu geçen söylediğinde kabul ettin sen.
<laughs> Evet, o biraz şov oldu ama yani.
Bence şu an öyle.
Ee, <laughs> o biraz abartı oldu yok. Ama yani e, hakikaten şu anki gibi oynayalım. Galatasaray'ı yeneriz. Ya bakıp göreceğiz. Ya bırak baba iki takım da form tutsun.
Bence
İyi iyi böylesi daha iyi. E, ligde rekabet her zaman iyidir. Ben bu akşam benim şahsi görüşüm. Ben Galatasaray'ın kaybedeceğini düşünüyorum. Torreira inanılmaz bir güç. Ha, belli de olmaz, çıkar belki bir bakarsın Galatasaray da üç tane atar yani.
bu arada Fener'in en büyük avantajı da şu oldu. üç sıfırla gidiyorsun. Orada dakika altmışa sıfır sıfırla gelirsen artık dinlendirmeye başlarsın.
En önemlisi o. Yani bak ben sana bir şey söyle. Bir dakika ben sana daha büyüğünü söyleyeyim. Ee, haftaya derbi olacak üç gün sonra. Dakika kırkta ben bir tane daha koydum Belçika'da Anderlecht'e.
Tabii herkes çıkar.
Maç ondan sonra beş tane oyuncu değişiklik hakkım var. Bütün takımı alırım kenara amına koyayım. Ya da şöyle yaparım.
Aynen öyle.
Ee, derbiye oynayacak kilit adamlarım, yorgun adamlarım, Tadic gibi, Dzeko gibi adamları koymam amına koyayım. Maç baktım bir tane yedim mi? altmışta yetmişte alırım. Kim taşıyan bu saatten sonra?
altmışta yetmişte almaya bile ihtiyaç olmayabilir yani.
Aynen öyle, aynen öyle.
Oynanan topa göre ve Fenerbahçe çok büyük avantaj sağladı.
Ama ben
Yani hem tur için hem derbi için.
yalnız bir şey söyleyeyim mi? Konuşacağız, konuşacağız, çok konuşacağız. Ee, muhabbetini yapacağız. Lakin Icardi yazan arkadaşlar, ah kardeşlerim benim, ah kardeşlerim benim. Geliyoruz, geliyoruz, arenaya geliyoruz, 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 arenaya geliyoruz. Brrr, ah keşke maç yarın sabah olsa, şimdi olsa, amına koyayım on dakika sonra başlasa, on dakika sonra istiyorum, şimdi istiyorum amına koyayım. Ah ah. Şimdi bir sofa skor patlar işte.
Evet, tamam.
Şu sofa skor kullanmayı bana öğretin de ben de artık maç kolikten bir çıkayım ya chat. Amına koyayım fosil gibi bir biz kaldık ya. Ee, show more diyeceğiz. Ratingleri falan ee, direkt bu şekilde. İrfan Can Eğribayat yedi nokta iki. Bu arada Yusuf'a yedi nokta sekiz biraz az olarak yorumladım.
Maçın adamı yüzde yüz Yusuf. Ee, sekiz, sekizi çok rahat vardı.
yedi nokta sekizde maçın adamı zaten.
Tamam baba, sekizi çok rahat vardı yani. sekiz, sekiz buçuk ıvır zıvır. Dzeko ya bugün kötü oynayan Osayi haricinde kim vardı ya takımda? Fener'de bugün Osayi hariç kötü oynayan, silik oynayan. Yani bence e, Yusuf'la Kostić takımın yıldızıydı. Beyler Fred saçmalamayın. Fred bugün iyiydi. Bak bokunu çıkarmayın. İnsanın adı çıkacağına canı çıksın. Fred bugün oynadı abi. Yok abi iyiydi Fred. Görevini yaptı Fred bugün. Ben şeyi çok beğendim ya. Bu iyi adammış. Evet. Bunu nereden bulmuşlar amına koyayım. Mesela ben burada topçunun kariyerine nasıl bakacağım Maçkolik'teki gibi? Meksika diyor. Ee, öğretsenize bana şunu. Nerede mesela çıksın o sezon kaç oynamış, kaç tane atmış, ne yapmış? Ivır zıvır. Amrabat da iyiydi bu arada. Amrabat'ı siz ne bokluyorsunuz? Çocuk çıktı stoper oynadı amına koyayım. Siz Amrabat'tan ne istiyorsunuz abi? Ha, bu, bu da burada yazıyor ya. Tamam güzel lan, ben, ben de Sofa Bunun e, Apple'da var mı SofaScore? Amrabat gayet iyiydi beyler. Amrabat'ı kimse boklamasın. Çocuk çıktı stoper görevi verildi. Stoper taş gibi de stoper oynadı yani. Güzel, ben de sofaya geçeyim artık ya. <clears throat> Taş gibi top oynadı. Dzeko bugün korkunç derecede iyiydi. İnan zaten Dzeko son dört beş maçtır. Şu üç beş ikiye geçtiğimizden beri, En-Nesyri ile beraber oynadığından beri o bağlantı oyununda hakikaten korkunç iyi ya. Korkunç iyi. Yani burada kötü adam benim eleştirebileceğim bir Osayi. Bu Osayi'de de dediğim noktaya geliyoruz. Madem Osayi'yi amına koyayım ligde zaten kullanmıyorsun hoca. İmovic'i yazacaktınız ya lige. Bunu da Avrupa'ya yazacaktınız. Bitti gitti amına koyayım. Keşke öyle olsaydı. Vallahi keşke öyle olsaydı. Abi ekibin ses mi yok? Berk konuş bakayım.
Buradayız.
Buradalar oğlum, nasıl ses yok? Abi Kostić bugün Frankfurt döneminden bir resital izletti. Yani Kostić'e bugün e, Twitter'da editini yaparlar. Yani Kostić'i bugün kelimeyle anlatacak şey yok yani Kostić'i. Yusuf'la Kostić'i. İnşallah ben şeyden korkuyorum. Ee, Yusuf'a bir şey olmamıştır. Oynasın abi Galatasaray maçında bu çocuk ya. Bilmiyorum onu kaldırır mı bu çocukta, çünkü biraz özgüven eksikliği var. Vallahi oynasın. Hani arena o atmosferi kaldırabilir mi? Oynasın abi. Abi yazamıyorduk öyle, on dört yabancı var zaten. Yakışıklım, ben de sana diyorum ki Osayi'yi çıkartalım ligden. Osayi şu an lig kadrosunda var mı? Bahis reklamı nerede lan?
Tam varsa Osayi'yi çıkarsaydık. Olmuyor mu o şekilde? He, birini çıkartıp lisans edip göndermen lazım değil mi? Bugün Ed Stafford var mı? <laughs> Bilmem. Yani saat on birdeki maç Ed Stafford da olabilir. Ormanda bir mücadele. Ee, yani bir bakarsın Testo Taylan'a dönüşür on birdeki maç. Bekleyip göreceğiz. Bekleyip göreceğiz. Bekleyip göreceğiz. Vallahi ben arkadaşlar yayın başı söyledim. Biz bunlara üç dört tane sokacağız dedim. Soktuk. Galatasaray'ın da kaybedeceğini düşünüyorum. Umarım kaybetmez Galatasaray. Bekleyip görelim. Testo Story gördüm mü? Görmedim arkadaşlar. Siz izlersiniz söylersiniz bana. Ne oğlum, ne var Testo'nun storiesinde bu kadar? Yani amına koyayım, gireyim bakayım. Dur buradan yayından açayım, siz de izleyin. Mümtaz amcam yine bir şeyler anlatıyor. Dur buradan vereyim de beraber izleyelim.
Hakemler, hakem hocaları kim derse de, desin. Bak ne diyorum. Hepsine de öğretirim. Bak hepsine de öğretirim. Öğrensinler. Bilmeyenler de bu konuşacaklarımı can kulağından dinleyip öğrensinler. Avrupa'daki futbol anlayışı ve kuralları Türkiye'dekine hiç uymuyor. Alakası yok. Niye? Şimdi bir futbolcu ille de şimdi Avrupa'daki anlayışta ve kuralında topla alakası olmayan bir, bak şimdi topla hiç alakası yok.
Şimdi ben ayağı koydum. Tamam.
Bir futbolcunun, ya hakem bunu çözmek zorunda. Bir futbolcu topla oynamak istiyor mu istemiyor mu? Topla alakan yok. Senin alakan
Doğru. Mertens topla oynamak istemiyordu o pozisyonda. Doğru konuşuyor adam. Söylediğinde hiçbir yanlış bir şey yok. Orada Mertens'in topla oynama gibi bir düşüncesi yok. Ben gayet okeyim bu arada. Yani yanlış hiçbir şey yok. Neye tepki gösterildi ben onu anlamadım.
futbolcuya. Bak senin alakan futbolcuya.
Ben ayağımı şöyle koydum.
Bak şimdi bak. Koşan futbolcu. Koşuyor futbolcu. Sen onu engellemek için bak. Topla alakan yok. Futbolcuyu önle... Ya bırak Barış ya. Sıçarım ağzına ya. Böyle şey olmaz ya. Dangalak herif ya.
Oo, sarı kart verdi mi?
Allah'ın dangalağı ya.
Bayağı vurmuş ya.
Ya böyle bir şey acemilik var mı ya? Takımı yaktın ya.
İster misiniz Muslera buradan çıkarsın?
Ya Muslera çıkarır çıkarmaz bana ne ya?
Maç.
Orada gelir mi o halt ya? Takımını satıyorsun sen ya orada.
Bence kurtar.
Ya, ya yok ya yok. Sinirlendim ya olmaz ya. Sıçarım böyle şey ya.
Evet, maalesef maalesef iki bir şu anda.
Evet. Bitti. Beyler objektif yorumum kapattım. Objektif yorumum Galatasaray'ı Allah korudu. Ee, korkunç bir facia olabilirdi. Evet, biraz time'da gezebiliriz herhalde an itibariyle.
Benim yatış saati geldi.
Ya bir dakika be kardeşim ya, nereye gidiyorsun?
Yeter yeter yeter. Sabah iş var malum.
Ya tamam gidersin kardeşim, işte saat daha bir değil ya.
Ya ya gidelim, ben bu sabah çok erken kalktım.
Ya bir şey olmaz mı oğlum?
Lan vallahi çok erken. altıda uyandım bugün.
Evet, bir tweet attık arkadaşlar an itibariyle. Yok ne oluyor?
Ya Galatasaraylı arkadaşlar, canınızı sıkmayın.
Ha neye sık, nasıl canınızı sıkmıyor?
Biz, biz Galatasaray'ız amına koyayım.
Daha ne?
Döneriz içeride ilk yarı iki attık mı bu maç döner, siz rahat olun.
Na, ne yaptık mı?
İçeride arenada ilk yarı iki sıfır. Nasıl moda giriyor taraftar. Amına koyuyoruz oranın da. Amına koyayım doksan dakika oynadın iki atabildim mi diye sormazlar mı adama?
Ya manyak mısın dayı?
<laughs>
Sen manyak mısın ya?
Ben ne bileyim, çocukların morali bozuk, moral vereyim diyorum da.
Ya bu ne?
Dakika doksan artı beşte fark alıyor bana, anasını sikeceğim, bu nedir ya?
Ya dur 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 sakin ol.
<laughs>
Ee, bu sene o sene. Bu ne? Berk?
O benim şu amına var.
Siz o...
He bu he. Biz tabii pasta kestik, UEFA kupası.
Oğlum bu UEFA Kupası pastasına <laughs> benziyor.
Evet evet. Biz onu daha şeyde Eylül'de mi Ekim'de mi kestik ya?
Ha.
Biz kupayı yedik, sen rahat ol ya.
Anladım abi. Bu arada bence de yapı diye bir şey varsa yoksa Hollanda Ligi'nde altıncı sırada bulunup son beş maçının dördünü kaybeden A Z Alkmaar <laughs> üç yiyen takımla ligde aramızda beş değil o üç puan olurdu. Ee, on altı bin fav almıştı. Berk'cim bu konu hakkında bir yorumun var mı?
Yorum yapmıyorum.
Hayır yani ben adım gibi eminim o tweet'i sen de favlamışsındır. O favlayanlardan birisindir.
Yok ya, pavlamamışımdır. <laughs> İnşallah. <laughs>
Evet.
Neyse, Fenerli arkadaşlarımızı tebrik ederiz bugün için.
Teşekkür ederiz kardeşim. Biz de sizi tebrik ederiz. Ee, en azından mücadele etti Galatasaray. Ee,
En azından ilk yarıda keyifli bir oyun vardı. Geldi gitli bir şeyler vardı. İkinci yarı on kişi kalınca.
ya ilk yarıda da yoktu o. Geldi gitti.
Ya dur ya. <laughs>
Yoktu oğlum. Yani inanılmaz kötüydünüz.
Bir kere geldik attık işte, geldi gitli tamam işte.
Bir tane attınız, bir daha Ab- Abdülkerim sağ çaprazdan vurdu.
<laughs>
O. Başka bir şey yok yani. Şimdi bizim maç bittiğinde dedim ki Fenerbahçe <clears throat> oyun olarak Galatasaray'ın çok çok üstünde.
Görürüz akşam yazan arkadaşlar. Gördük mü abi? Bakın beyler, bazı şeylerin ayıbı olmaz. Holiganlıktan çıkacaksın, kendi takımına zarar vermeyi geçeceksin. Gelecek miydi? Taliscalar, Skriniar'lar olmayacaktı. Önemli olan takımının kötü gidişatını görebilmek. Sosyal medyada ses çıkartabilmek. Görürüz yirmi dört Şubat. Ya keşke maç yirmi dört Şubat'ta olmasa, yarın olsa. Ben sabırsızlanıyorum, açık söyleyeyim. Keşke hemen yarın sabah oynasak mesela. Ki maç arenada olmasına rağmen yani.